Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Berken var. Nasılsın Berken?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Bir de yanımda Berken'in kardeşi var. O kendini göstermek istemiyor. Arkadaşlar bugün Euro Truck Simulator oynuyoruz. Hop diyelim. Doğru düzgün. Evet. Bugün mal teslimat yapacağız. Kuzu yapma. Boş ver. Kuzu yapma.
Böyle kalsın, böyle kalsın mı?
Tamam kuzu öyle.
<laughs> Duvara mı geçtin sen?
Allah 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 Allah. Arkadaşlar bir saniye. F diyelim. Sinyallerimizi yakalım. Şöyle yapalım arkadaşlar en iyisi. Şöyle görebiliyor muyum?
Gel buraya gel.
Bakmak istiyorum. Tamam sen bakma, onlar senin.
Aa bokçular. Arkadaşlar bir şey.
Arkadaşlar sinyal vermeden geçiyor taray.
Onun anasını.
Şu an 97'de gitmemizi istiyor arkadaşlar.
Nokta nokta. Sen nerede gidiyorsun? 17, 18, 19, 15'e düştün.
16'da gidiyorum kuze ben. 15'e düştüm.
Nasıl bir şeysin? 14, 13 Hasan al.
Allah R'deymişiz lan kuzi.
Ne Renault idi ki?
N'deymişiz. Yani ne? Araba boş. Kuzi şunu hemen böyle şey yapayım mı?
Yapma oğlum. <laughs> Ceza yazacaklar.
Ceza yazmazlar da çarparsan 400 lira alıyorlar kuzi.
400 euro mu?
Euro.
400 bin değil mi? Bir dakika 82 bin kalmış.
Vay 97 idi kuzi, o ne ara kalmış?
Salak 93, 83'tü.
Hayır 97 idi.
Evet. Hep çarpa çarpa gitmiştir Apo.
Yani kuzi. Hemen sinyalimizi verelim.
Sinan neyle veriyorduk? H şey.
UH.
Ü, H.
Eğer durduysak yani devam edecek şeyi de ikili sinyalde F ile veriyoruz arkadaşlar. Işıklarımızı L'ye basıyoruz ilk baş. K, bir daha K'ye bas, L'ye basalım. K, K. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. J ile de sensör yakıyoruz böyle. Kuzi yaklaştım ben. Ben bitireyim, sende sıra.
Ha. İki bölümü çekelim, videoyu kapatıp diğer bölüme geçelim.
Yok ya, iki bölüm çekelim.
Sıkılmasınlar insanlar.
Yok ya, ne sıkılacaklar. Sıkılırlarsa kapatsınlar. Biz onları zorla izletemiyoruz. Doğru değil mi?
Orası öyle.
Hemen şöyle sol şeride geçelim. Çünkü biz böyle döneceğimiz için dönüş yapacağız.
Hayır.
Kuzi kızın kız doğru söylüyor.
Hop yavaş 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 yavaş.
Bile.
Hoppala çarptık.
Ops.
Berken. F7 miydi? F7'ye basak.
Araba senin yanından geçti, ona ceza vermediler ya. Apı ön çok hasar almış ya.
Yok be kuzi 2.
Hayır, ön ön.
Ha. Arkası 7 idi kuzi, ne ara 2 oldu?
Ha?
Arkası 7 idi.
Hayır bak. 2 1 dolu mu arkası? Arkası bir dön şey işte hayır. Yukarıda.
Kuzi gidiyoruz işte öyle.
Nereye bu bir yer olacak değil mi? Ne kadar kaldı ya?
Kuzi normalde biz 97'de gitmemiz lazım.
58. Ben sinyal vermesem olmaz mı abi? Daha sadece kırmızı ışık yapacağız.
Yok sinyal verme sen olur da işte sinyal ver şey yapacaksın.
Abi bu çalışıyor değil mi? Aa bak.
Yazıcı mı?
Ha.
Toner yok.
Toner de çok pahalı.
Ha.
Bu ne ki?
Toner kendisinden pahalı.
Aynen. İki tane bir tane yazıcı al daha iyi.
Bir şey mi satıyoruz hep burada?
Hop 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 hop.
Tonere bitti yoksa?
Toner bitti toner.
Sen çıkartıyorsun bunu mesela.
Ne?
Yazı.
Yok yok hiç çıkarmadım.
Çünkü toner yok. Alsanız ya toner. Bebek gibi.
Ne gerek var Kuzi?
Var oğlum.
Ama sanki fotokopi ödevi veriyorlar, çıktı ödevi.
Bazen istiyorlar. Belki senin de işin olacak.
Ya ama Kuzi tamam da işim olacak da Kuzi şey. Sen söyle. Çıktı ödevi istemiyorlar.
Hayır.
Yapsak bile puan vermiyorlar.
Boş.
Yani çıktı ödevde yapılmaz gibi saymaz. Doğru değil mi Kuzi?
Hı hı.
Yaklaştık Kuzi. Bakalım bir dakika F5'te.
Bas.
F5'te navigasyon. Oo daha varmış Kuzi. Böyle daha iyi değil mi Kuzi?
Evet iyi.
Hayır.
He?
İyi.
Trafik ışıkları buradan gözüküyor.
Böyle daha iyi değil mi?
Aynen bak böyle daha iyi. Dikkat et diyor hayır. Altında bir şey var, yol var.
97'de gidiyorum şu an Kuzi.
F5'e basana bir daha.
Ne?
Bir daha. Bir daha.
Böyle daha iyi değil mi?
Aynen böyle.
Valla.
Fethi bala Oğlum iki tane mi açık?
Evet. Hayır bir tane.
Hayır bir tane. O zaman niye yakıyor bizi?
Bilmem Kuzi.
Ya uşak. Niye üç tane şey var bu ayna?
Ne?
Aynaların modellerine bak ama.
Aynalar olması Kuzi daha iyi.
Hayır hayır, bir tane orada üç tane ayna var.
Tamam da Kuzi nasıl bir şey biliyor musun? Bak 1, 2, 3.
Kapı.
Dört.
Bak bak iki.
Kapı değil ya. Berkan vuruyor.
Hayır. Bak.
Sen vurdun Kuzi.
Hayır anlatırız.
Kuzi yapma.
Böyle.
Evet. Kuzi bak. Toprak yola geçtik. Hadi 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 hadi.
Sıyırdı.
Çarpma çarpma. Kuzi çarpma.
Çarptı. Bana ne diyorum oğlum, gerizekalı.
Helal. Hastalık.
F5 nerede? Böyle kalsın. Nerede biteceği gösterir. Bir saat. Bir saat süren kalmış.
Kalsın be Kuzi. Yeter ki senin canın sağ olsun.
Apo yanında şey var, tahta taşıyor değil mi adam? Bakayım.
Odun. Hadi biz onu sollarız.
Hayır.
Hadi biz onu sollarız. Adamla şu an aynı hızda gidiyoruz diye sollayamıyorum ha. Bak şimdi adam bu tarafa geçmek zorunda kalacak. Direkt. Hastali bak yavaşladı, gördün mü?
Uy.
Kurnaz olacaksın Kuzi.
Ne bir yol ya. Aha bitti.
Bitiyor Kuzi. Az kaldı. Çok çarparsan Kuzi habire araba durur ha, söyleyeyim.
Niye çarpayım oğlum? Sanki bir nefes oynamadık. Onu da çarpacağız, bunu da mı çarpacağız?
Kuzi nefesi ayrı, bu ayrı. Bu hemen böyle araba kendini yana kaydırıyor ha.
Nefese drift'e basmam lazım. Şeye spacıya basmam.
Şeye NFS'ye de Kuzi NFS'de de bir video çekeriz.
Nefese var mı? Yok. Var. O zaman
İndiririz.
paralı değil miydi oğlum? O demo değil miydi? Bizde CD'si vardı.
Yok demosuz da var ya.
Beleş mi?
Paralı.
O zaman niye alıyoruz? Alırız la. Minecraft alan o.
Ha?
Minecraft diye bir oyun bahsediyorlar. Sen oynuyormuşsun.
Ha. Evet.
Şaka lan şaka.
Yok Kuzi oynuyor.
<laughs> Oynuyor, ben de oynuyorum.
Bu ne?
Oğlum ya bitmiyor bitmezmiş bir yol ya.
Kapalı. Kuzi az kaldı. Navigasyonu aç.
Açmışım ya.
Kadir Mevla'dan, Kadir Mevla'dan.
Artık sizin tuvalette böcek çıkmıyor değil mi?
Anneni.
Git tuvalete git.
Yok. Hiç böcek çıkmıyor artık Allah için.
A var ama yok.
Biz ne?
A var ama yok.
Aa ne?
A A. Apollo Minecraft'taki A. Pistolete A koymuş. Ben de girdim. Ne oldu biliyor musun? Orada asılı kaldım. Bir saat boyunca çıkamadım. Git. Bir şey olmaz. Yok yok.
Elif gitme ona. Köpeği gördün sen. Git bak.
Az kaldı Kuzi. Vallahi da geldim.
Geldi mi sıra bende.
Evet.
Bence abi video çok uzun sürüyor. 30 dakika olur.
Yok be Kuzi.
Kaç dakika olmuş?
10 dakika olmuştur rahat.
Rahat 10 dakika, 15 dakika da ben. Çünkü sen şey yapmıştın ya.
Tamam o zaman Kuzi ikinci lisansa geçelim o zaman. Ha?
İkinci bölüme demek istedim.
Aynen. Allah çarpmayalım çarpmayalım.
Uf.
Allah Kuzi ne olduk?
Düşürdün. Ha düşürme.
Uy.
Düşürme.
Kuzi araba takla attı resmen.
Bir şey oldu mu? Kaç bakayım zarar?
Oo, bakalım.
Oha. 7'de 7.
Bakalım right. De keşfedildi dedi.
Yani neresi burası? Bu bölge.
He. İşte diğer elde de sen oynarsın Kuzi. Olmaz mı?
Vallahi kuzu.
Ç.
Evet Berkan abiyi durdurmuştuk. Kapıyı kapatır mısın Kuzi'cim?
Şimdi videoda mıyız?
Hı-hı.
Vermek. Oğlum arkadan sana bir kişi çarptı ha ya. Şak. Oğlum polisler bekliyor lan seni. Ops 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 babanın.
Sorun yok Kuzi. Sorun yok.
Şuraya
Ben biliyorum nasıl yapacağımızı Berkan.
video bölümü yaparız mı?
Hoppala.
Ve de cupala ve de yat yere yat yat go go
Ters istikamet mi? Nasıl ters istikamet oğlum?
Ya şimdi o tarafı gösterdin ya. 48'e gitmem lazım Apo. Oho daha yeni gösteriyor ya. Az önce kaza yaptık şimdi gösteriyor. Abi 81'e düştü ha.
Hı?
81'e düştü. Bloody gerim katıyor.
Geniş almamız lazım Kuzi burada.
Park etmem lazım değil mi?
Park etmene gerek yok. Hemen enter'a bas. İdare eder.
İdare eder. Kaç ehliyet almam?
O Kuzi. Hadi birinci. Oo, Kuzi birinci seviyeyim. Çak.
İkinci seviyesi.
Hayır birinci seviyeyim.
Bak orada ne seviye yani.
Kuzi. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ben de sıra değil mi?
Tek seferlik isteyelim.
Dünya haritası demeyelim. Çık şuradan.
Oha.
Kuzi tabi yani. Kuzi sende sıra, bir saniye ne yapacağız biliyor musun? Önce posta bakalım var mı? Hemen banka diyelim. Bakalım para var mı?
Yok. Ha güzel ama.
Hadi. Bankadan niye para çekemiyoruz?
Niye yok kalkıyor musunuz?
Tamam arkadaşlar. Şimdi ikinci videomuza
Ayarla sen bana.
tamam Kuzi ayarlayayım. Kuzi ne diyor? Uzun yol.
Uzun yol olmasın. Adrenalin.
Bu mu? Bunu mu yapalım yoksa o patlayıcı maddeler kullanak mı Kuzi?
Ya taşırım lan.
Yoksa bu neymiş? Patlayıcı maddeler, gazlar. Tamam Kuzi, o zaman sana bunu ayarlayayım.
Tek seferlik işlere bak Apo.
Tamam işte tek seferlik işler, ilk önce bunu yapmamız lazım. Uygula diyelim.
Bu arabayı verdiler.
Tamam. Bir saniye Kuzi. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüze geçiyoruz. Eğer ikinci bölümümüzü izlemek istiyorsanız